Merhaba arkadaşlar, bu videoda Aleph Zero'nun staking testnetini gerçekleştireceğiz. 18 Mart'ta yayınlandı bu. Ayrıntıları zaten buradan okursunuz. Kısa birkaç işlemi var. Bunları gerçekleştireceğiz. Zaten ilk cüzdan testnetimizi Ağustos ayında yapmıştık, 7-8 ay önce. Ondan sonra zaten bu projeyle bu şekilde tanıştıktan sonra alım hakkı elde etmiştik. Çok başvuran olmuştu. Zaten birçok kişiyi de alım hakkı başvuran birçok kişiyi de almışlardı ve de güzel kazanç elde ettik oradan. Şimdi tekrar bir bu staking ile alakalı bir testnet başlattılar. Herhangi bir ödül olur mu olmaz mı bunu bilmiyorum ancak işlemler kısa olduğu için göstermekte fayda var. Yapmanızda fayda var. En azından bir cüzdan yapıp kenara atabilirsiniz bunu. Şimdi bu işlemleri nasıl gerçekleştireceğiz? Bunun için bize ilk önce Polkadot cüzdanı lazım. Bunun nasıl kurulduğunu, nasıl cüzdan oluşturulduğunu bu videomdan izleyerek gerçekleştirebilirsiniz. Ben direkt test işlemine geçeceğim. Yine de kısa bir bilgi edinmek isterseniz ilk videomu izleyebilirsiniz. Burada da cüzdan işlemlerini gerçekleştirmiştim. Yine o şekilde yapıp cüzdanınızı oluşturabilirsiniz. Ben zaten cüzdanı oluşturdum. Polkadot'ta bu şekilde oluşturdum. Burada da zaten cüzdanı bağladığım için görünüyor. Şimdi ilk önce burada bir faucet almamız gerekiyor. Yani faucet'ten test tokenlarımızı almamız gerekiyor. Bunun için şuraya tıkladık ve de bakın cüzdan adresimizi kopyaladı. Faucet'in sitesine geldik, yapıştırdık. Bu şekilde onayladıktan sonra 150 Tezero yolladığını söyledi. Yani anında cüzdanımızda göründü. Şimdi stake işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz? Network staking'e tıkladık. Ekran şöyle bu şekilde validatörleri gösterdi bize. Buradan Account Action'a tıkladık. Nominator. Şimdi burada 150 tane var. Zaten minimum 100 tane yapabiliyoruz. Ben 101 tanesini yapacağım. Gerisi de kalsın. Çünkü faucet bozulabiliyor. Tekrar alamazsak veya başka bir testte kullanmak istersek sıkıntı olabilir. Yani bulamayabiliriz tokenları. Bu yüzden ben buraya 101 yaptım. Bu üst taraf zaten kendi cüzdanımız, bu alt tarafta gösterdi. Yani başka cüzdanlar açtıysak o cüzdanları seçebiliriz veya direkt aynı kalabilir. Aldıktan sonra next yaptık. Burada stake edeceğimiz validatörleri gösteriyor bize. Burada herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Seçtik. Ondan sonra bond nominate dedik. Daha sonra burada bize ayrıntıları gösteriyor. Burada şuradan sağ alttan submit'e tıkladığımızda bizden cüzdan şifremizi istiyor. Cüzdan şifremizi de bu şekilde girdikten sonra şuraya da işaretleyelim 15 dakika boyunca. Herhangi bir tekrar girmeye gerek kalmasın. Şuradan onayı verdik. Bakın direkt onay geldi. Stake işlemini gerçekleştirmiş olduk.
Burada onaylar gelmeye devam ediyor. İkisi de geldi. Yapacağımız işlemler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.